Evet, o beklediğiniz büyük an geldi. Almanya'daki market fiyatlarını Türkiye'deki market fiyatlarıyla karşılaştıracağız bugün. Çok heyecanlıyım. Şunu da söyleyeyim, Almanya'da çekim yapmak yasak arkadaşlar marketlerde. Normal yani insanları çekemezsiniz, yüz gösteremezsiniz. Artı marketlere girip kafanıza göre çekim yapamazsınız. Bunlar yasak arkadaşlar. Yani para cezası falan yiyebiliriz. O yüzden aranızda güzel, iyi avukat varsa <laughs> bana ulaşabilir. Kariyerim başlamadan bitsin istemiyorum. Çok heyecanlı olacak. Gizli çekim yapmam lazım. O yüzden çekimi biraz daha kamerayı aşağı tutarak çekeceğim arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. O yüzden yani abi niye böyle çektin demeyin ondan sonra. Çünkü bunun sebebi gizliden çektiğim için zaten büyük ihtimal görüp bana söylerler burada çekim yapamazsın diye. Ama biz yapacağız. Bakalım bakayım video nasıl olacak. Cidden çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir şey yapacağım. Bir markete gidip çekim yapacağım. Yani Türkiye'de nasıl bilmiyorum, çekim yapabilir misiniz yapamazsınız ama burada kesinlikle yasak. Onu şimdi önceden söylemiş olayım. Ve yorumlarda sizden bir ricam var. Yorumlarda kesinlikle belirtin Türkiye'deki fiyatlar nasıl ve ne kadar. İşte ben buradaki bütün fiyatlar, o domatesindir, etindir, biberindir, limonundur, her önüme ne gelirse bütün fiyatları göstereceğim. O yüzden aranızda da fiyatları ufak da olsa bilen varsa yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar gerçekten çok sevinirim. O yüzden belirtmeyi unutmayın. Artık bu kadar riske girdiğim için de like atabilirsiniz arkadaşlar. Yani <laughs> ne bileyim böyle para cezası riski falan var. O yüzden bakalım bakayım, gerçekten heyecanlıyım. Nasıl olacak? Büyük ihtimal birçoğunuz inanmıyordur buna ama Almanya maalesef böyle arkadaşlar. Almanya'da yaşayanlar bilir zaten. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi ertesi gündeyiz ama yağmurlu yine, klasik Almanya diyelim. Şimdi Netto'ya geldim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada her şey çok pahalı değil. Şimdi Türkiye'deki gibi BİM, A101, Şok gibi düşünün arkadaşlar. Almanya'da da Aldi'dir, Netto, Norma, bir sürü yerler var arkadaşlar. Penny falan filan. Ve fiyatlar yerden yere değişiyor. Büyük ihtimal burada Türkiye'de de öyledir. Şimdi size Netto'daki fiyatları göstereceğim arkadaşlar. Ve biraz heyecanlıyım. Aga çok kişi var içeride. Bir de çekim yapacağız. Biraz riskli aga. Şurada düğmem açılmış. Evet arkadaşlar. Heyecanlıyım. İçeri girip bakalım nelerle karşılaşacağız ve nasıl fiyatlar var. Bu arada ekstra görmek istediğiniz şeyler varsa arkadaşlar fiyatlar, onları da göstereyim. Yani birçok şey gösteremeyeceğim marketteki. Sevilen gıdaları, chips'tir, koladır, ondan sonra sudur, ekmek fiyatlarını falan göstereceğim arkadaşlar. Bakalım bakayım nasıl olacak. Heyecanlıyım. İçeriye girelim. Bu arada şöyle de dışarıyı göstereyim size. Görmüş olduğunuz gibi. Ama gerçekten boz arkadaşlar. Havası sıcak, hava sıcak ama maalesef yağmurlu hava. Bakalım bakayım 2 gün sonra güneş yine açacak. O zaman biraz araba buluşmalarına falan da gidebiliriz. Diyerek arkadaşlar içeriye doğru girelim. Evet.
Burada 2, 4, 5 tane elma var. 3 euroya. Türk marketleri de var arkadaşlar. Türk marketini de gösterebilirim. Türk marketlerinde bu tam olarak ayrı fiyatlar ve kilo bazında da alabiliyorsunuz. İşte Murat'la çileğin fiyatı 3,29. Böyle bir paket alırsanız pek de iç açıcı durmuyor ama. Evet, şeylere bakalım. Neyse şu anda arkamda çalışan var. Biraz bana baktı telefonu yan tuttuğum için. Şey fiyatlarına bakarsak karpuzun bir tanesi 2,49. Bunu kiloyla da satıyorlar. 2 euroya da var satan yerler. 2,5 euroya da satan var kilosunu. Domateslerin fiyatına bakalım. Domates de önemli abi. Bu arada yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Türkiye'de domates fiyatları falan ne kadar? Yani buradaki domatesin kilosu 1,39 cent. 1 euro 39 arkadaşlar. Ama böyle 4-5 tane de satılanlar var. 1,49'a. Görmüş olduğunuz gibi. Burada böyle tane tane de bir tane bir tane de alabiliyorsunuz. Böyle paket olarak da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Birçoğu şey paketlenmiş halde görmüş olduğunuz gibi. Çünkü Almanya'da, daha doğrusu Almanya'da diyelim. Öyle kilo kilo alışveriş yapan görmedim ben daha. Genelde hep öğrenciler falan alışveriş yaptığı için böyle küçük. Mesela 2, kaç tane var içinde? 2, 4, 6 tane mi var? Aynen 6 tane. Yumurta 1,59. 2,09'a da var arkadaşlar. Kaç tane? 2, 4, 6, 8 tanesi 2,09'a mesela. Ama bunların da fiyatları değişiyor tabii ki. Bunların biyoları vardır, odur vardır, budur vardır. Mesela biyosu 2, 4, 6 tanesi 2,79'a. Hepsi de aynı anasını satayım, bir değişiklik yoktur büyük ihtimal. Yoğurtlara gidelim. Bir kişi de videosunu görmüşüm, dışarı atıyorlardı adamı lan. Bir iki tane işçi geliyordu, diyordu ne yapıyorsun sen burada, çekim yapmak yasak diye bağırıyorlardı. Bana da yapmasınlar da anasını satayım. Mesela Gazi'nin yoğurdu var. Türk yoğurdu. Alman yerinde 2,49 arkadaşlar. Süt fiyatlarına bakalım. 1 litre süt 1,05. Çok yağlı olan 3,5, %3,5 yağı var. Diğerinin 1,5'lukta 0,99 görmüş olduğunuz gibi burada. Ondan sonra şunların Türkçe peynir değil, bunların ismi neydi lan? İsmini getiremiyor. Onların fiyatı da arkadaşlar 2,79'a var. 1'e var. Fiyatlar böyle değişiyor işte markadan markaya, türden türe ama ortalama 1,5 diyelim. Burada yağ fiyatları var. 2,59'a genelde bu yağdan alınıyor. Tanesi 2,59.
Evet. Şimdi devam edelim bakayım. Korka korka çekiyorum şerefsizim ha. Suların oraya, kolaların nereye oraya gidelim. Birazdan cipslerini göstereceğim. Evet. Kolanın fiyatı. Altılık arkadaşlar. İndirimdeymiş bu arada. 1.49'dan 88'e düşmüş. Ama bu 88'in üstüne bir de 0.25 koymanız lazım. Çünkü Almanya'da geri dönüşüm olduğu için şu kare şey arkadaşlar, sembol, bunu götürüp geri verebiliyorsunuz şişeleri. Ve karşılığında 0.25, yani 0.25 25 cent alıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu bütün böyle plastik şişelerde var. Görmüş olduğunuz gibi şişeleri geri veriyorsunuz. 0.25 cent. Altılık alırsanız 5.28 ödüyorsunuz. Artı bir de bunun üstüne 25 cent geliyor. Her şişenin üstüne. Suların fiyatına bakalım. Burada çalışan var. Burada içecekleri de çok. Soda. Sade soda da çok satılıyor. Şu içeceğin fiyatına bakalım. Volvic 1.15. 6 tane alırsanız 6.90. Bu 6.90'ın üstüne bir de 25 cent gelecek. 6 kere. Devam edelim. Cipslerin neyin oraya geldik. Burada görmüş olduğunuz gibi 2.24'e şu atıştırmalıktan var. Cipslere bakalım. Hani fresh. Bunu çok yeniliyor arkadaşlar. 1.99'a bu cips. Şöyle uzaktan göstereyim. Burada Pringles niye yok lan? Bu Pringles'ın yan versiyonu 1.99. Şu üçgenleri ben çok seviyorum. 1.49. Türkiye'de bunların fiyatlarını alalım. Yazarsanız sevinirim. Çikolata yerlerine gidelim. İzinle hep getiriyoruz ya. <laughs> Bakın bakayım çikolataların fiyatı ne kadarmış. 3.89. Bu gördüğünüz Milka'nın büyük çikolatası. Şöyle geriden tutalım. Daha hangi çikolatalar çok seviliyor yani? Çok sevilen çikolatalara gideceğim arkadaşlar. Burada Lion ve Kit Kat var. 2.29'a. Knoppers var. Bunlar da çok seviliyor. 8 tanesi 2.19'a. M&M's var. 3.49 tanesi. Şunun görmüş olduğunuz gibi. Ya benim gizli kamera lazım bana ya. Korka korka çekiyorum. Mersin'in çikolatası var. 3.29.
Gördüğünüz gibi fiyatlar böyle arkadaşlar. Alkol içecekleri falan da var burada. Vodkalardır nedir? Onları göstermeyelim, gerek yok. Şöyle. Unun falan olduğu yerde çalışan var maalesef. Onun oraya gidemiyorum ama çekmiyormuş gibi yapıp size bir fiyat söyleyebilirim. Un ve şeker fiyatını. Evet, böyle gözüküyor arkadaşlar bura. Şöyle gitti. Evet, 1.19'a şeyin fiyatı. Unun fiyatı. Şeker de 1.49 arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, şimdi videonun sonuna gelelim. Dışarıda birkaç bir şey anlatacağım, hadi bakayım. Burada Redbull'un fiyatı da büyük şişeler 1.89 arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Kaç şeylik bunlar? 335 mililitre. Almanya'daki market fiyatları böyleydi. Sizce Almanya'daki market fiyatları ucuz mu, pahalı mı? Onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Birçoğu kişi, Almanya'da yaşayan kişiler şikayetçi, her şey pahalandı diyor arkadaşlar. Sizce nasıl, pahalı mı, ucuz mu? Türkiye ile karşılaştırdığınız zaman fiyatlar nasıl? Onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Cidden merak ediyorum Türkiye'deki çikolata fiyatlarıdır, domatestir, gösterdiğim her şeyin. Artı Red Bull'ların fiyatı ne kadar arkadaşlar? 40 lira mıydı, 50 lira mıydı ne burada? 2.79 muydu ne 335 mililitresi? Onu da son anda gördüm, dedim video çekeyim, bizim gençlere göstereyim dedim, Red Bull'u sevenler varsa aranızda. Diyerek bu arada yeni bir şey buldum. Bir tane gözlük var arkadaşlar, Ray-Ban Meta diye. Buralarda hem mikrofonu var hem de kamerası var. Nereye bakarsanız orayı çekiyor. Çok güzel bir şey. Ondan alacağım. Bu sefer o zaman böyle gizli çekim yapmamıza gerek kalmaz. Çünkü Türk marketine gideceğim. Ve orada o gözlük çok işime yarayabilir. Orada dayak falan çıkabilir arkadaşlar. Yani çok tehlikeli olabilir oralar. Anlatabiliyor muyum? O yüzden o gözlük olursa benim için çok iyi olur. Buraya düğmeye basıyorsunuz, direkt videoya çekiyor. Bir dahaki Türk marketine gidersem o gözlüğü bekleyeceğim. O gözlükle beraber oradaki videoyu çekeceğim sizler için. Kendimi çok riske atıyorum. O yüzden bir like'ı çok gör. <laughs> Ve Instagram'da da arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Yeni hesap açtım. Oradan da bir sürü fiyatları görmek istediğiniz fiyatlar varsa ve yorumun üstüyse mesela araba fiyatları olur. Birçoğu burada araba galerisi var. Oraya gidip fotoğrafını çekerim hemen. Orada zaten video çekimi falan her şeyi yasak olmadığı için arkadaşlar her şeyi orada çekim yapabilirsiniz araba galerilerinde. O yüzden çok güzel araba galerilerinde video çekeceğim sizler için. Araba fiyatlarını göstereceğim. Mercedes'tir, BMW'dir, Porsche'dir. Her şeyin fiyatını çok güzel bir şekilde çekip sizlere göstereceğim. Diyerek eğer böyle şeyleri kaçırmak istemiyorsanız takip edin. Bu arada spor videoları da gelecek, görmüş olduğunuz gibi. 2 haftada 5 kilo aldım. Bir ayda size nasıl 10 kilo alınır onun videosunu çekeceğim. Artı bir ayda nasıl 5 kilo verilir onun da videosunu çekeceğim sizlere. Kilo vermek çok kolay, kilo almak daha zordur. Bu arada onu da söyleyeyim. Tabii sağlıklı kilo almak, sağlıksız bir şekilde kilo almak çok kolaydır diyerek konuyu değiştirmeyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz de canınız sağ olsun.